Ay yok. Ay vallahi daha fazla dayanamayacağım ha. Aa, üf.
Al benden de o kadar kız. Al. Oh be. Anne ne yapıyorsunuz siz ya?
Gördüm.
Ah.
Anam. Resmen bunlar ayaklarını çıkardılar ya. Gerçekten tiksindim.
Ayaklarım ağrıdı ya. Oh biraz şöyle ezgirsiz yaptırayım.
Oh ya.
Merhabalar Fazıl Bey, hayırlı olsun.
Fazıl Bey, bir poz alabilir miyiz?
Hoş Cemal Bey, sizinle bir röportaj yapabilir miyiz?
Buraya da poz verir misiniz? Fazıl Bey, Ali Bey'le Ali Bey, Ali Bey,
Kız, gazeteciler geliyor. Bu manyaklar bir olay çıkarmasalar bari ya. Ya yemin ediyorum baksana malzeme olacağız.
Sus kız sus. Sus Allah korusun. Ah ah topluluk içinde olmasam var ya. Ben bunları paralarım şimdi burada.
Ya anne giy artık şunları ya. Ya Ali sen de gülmesene.
<laughs> Ne yapayım, ağlayayım mı? <laughs> Allah Allah.
Anne giyer misin artık şunları? Tamam.
Vallahi giymeyeceğim ha. Giymeyeceğim. Ama bak ayaklarım iki numara büyüdü. Kütük gibi oldu be yavrum. Aa.
Ee, nasıl gidiyor İzzet İkram?
İyi gidiyor, her şey yolunda.
İyi, çok şükür.
Anne tamam artık giy.
Giymeyeceğim işte, giymeyeceğim.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
İyi tamam şuraya oturtayım ben seni. Dinlendir ayaklarını. Yürü. Ağrıdı kız.
Fatma. <clears throat> Ne oldu kız? Babam Halil amcanın çürümüş paralarından bahsederken pek bir irkildin. Ne oldu? Sen de mi gömdün paraları kız?
He gömdüm. Ne yapacağım da?
Vallahi mı? Nereye gömdün lan?
Cehennemin dibine gömdüm. Hiç boşuna ısrar etme. Bana o paraların yerini söyletemezsin.
Bak.
Uzağa. Uzağa.
Ya yok ya, yok Cemal abim de açmıyor ya.
Bir daha ara. Müzikten duymuyordur.
Ya daha kaç kere arayacağım ya? Sekiz kere aradım, kulağı mısın diye yemin ederim ya.
Benim de. Ablamı aradım açmıyor. Üf. Gelen giden de yok. Hani kırk yılın başında bir eğlenceye geldik. Onu da tuvalette geçiriyoruz. Şansa bak ya. Yemeğin sonuna kadar burada kaldık, iyi mi?
Üzülme kız. Ben seni götürürüm eğlenceye.
Ay istemez, sağ ol İsmet. E sen yine hesabı bana kitler gidersin.
Bana hiç inanmayacaksın değil mi?
İnanmayacağım. Ay, hadi İsmet hadi ya. Bir şeyler yap, çıkar bizi buradan.
Aha işte çıkış yolumuz.
Pencere mi? Ben çıkamam buraya vallahi, elbisem var İsmet.
Tamam canım, ben çıkarım, ne olacak?
Becerebileceğim mi? Sığabileceğim mi oraya?
Sığarım ya. Niye sığmayayım? Bak şimdi nasıl kurtaracağım bizi. Da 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 dam. Operasyon başlıyor. Lan. Pembe. Pembe kız. Sıkıştım kız. Gel itele beni.
Görüyorum canım, görüyorum. Ben dedim sana sıkışırsın diye.
Ah.
Operasyon daha başlamadan bitti ya.
Ulan itelesene. Yardım et.
Ya nasıl yardım edeyim sana?
Kızım itele işte arkadan itele. Allah. Ulan milim kıpırdamıyorum. Nasıl iteliyorsun? İtelesene şunu.
İtiyorum işte ya.
Lan gülmesene lan. İktir iktir arkadan. Eh.
İtiyorum işte İsmet, itiyorum.
Ya hadi kızım ya. Hadi tatava yapma, it bak. Kaldım böyle.
Olmuyor işte İsmet ya, olmuyor.
İktir iktir arkadan. Eh.
Olmuyor işte İsmet, olmuyor ya. Senin yüzünden burada kaldık.
Ya bari git kapıya mapıya vur. Yardım iste. Belki biri sesimizi duyar lan.
İmdat! Yardım edin!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.